Geldi mi?
Uyanmadan yetişmeye çalıştım ama... Ne yaptı? Uyandı mı?
Uyandı. Odasında amcası kitap okuyor.
Hadi bakalım beğenecek mi?
Bence kesin beğenir.
Küçük kartal uçmanın bu kadar zor olacağını tahmin edememiş. Denemiş, denemiş, denemiş ama bir maymun boyu kadar bile yükselememiş.
<laughs> Maymun boyu mu? Ama bu çok komik.
<laughs> Maymun boyu.
<laughs> Maymun boyu. <laughs> Baba! Neredeydin?
Kızıma bir sürpriz getirmek için gittim.
Sürpriz mi?
Evet.
Ne?
Kapat bakalım gözlerini.
Ay, ben çok heyecanlandım. Ay, ne çok merak ettim.
Aç bakalım.
Bu ne?
Aç bakalım.
İnanmıyorum. Bu ne kadar da güzel. Çok teşekkürler.
Kızımın prenses kıyafeti. Tiyatroda giyecek.
Harika bir şey. Çok teşekkür ederim.
Bir taneme çok yakışacak.
Amca gördü mü? Çok güzel.
Gördüm evet, çok güzelmiş.
Prova yapmamız lazım. Hepimiz. Annem, babam, bir de amcam.
Ben de mi yapacağım?
Evet, aile provası bu. Şimdi nasıl biliyor musunuz? İyi dinleyin, çok önemli. Ben şimdi uyuyan prensesim ya. Eğer ben gece uyurken kötü uyku perisi gelirse hemen iyilik perilerini çağıracağım. İyilik perileri de babamla amcam. <laughs>
Biz mi?
Siz. Çünkü babam zaten benim iyilik perimdi. Sen de babamı ve annemi kurtardın. Onların da benim de iyilik perimsin. Baba, amcam gerçekten bir kahraman değil mi?
Öyle bir tane. Kahraman.
Anlaşıldı, tamam.
Kolay gelsin. Bir çocuk arıyoruz. Kayıp ihbarı da yaptık. Burada olabilir. Fotoğrafını göstereyim.
Bu çocuk mu?
Evet.
Buradaydı. Kayıp olduğunu bilmiyordum. Konuştum yalnız görünce. Annesinin burada olduğunu söyledi. İhbar ve fotoğraf gelince peşinden çıktım ama hastaneden çıkmış.
Keşke biraz daha erken gelsem.
Tamam hayatım, demek ki hala buralarda bir yerde olabilir işte.
Ekiplere haber verdim. Çevreyi araştırıyorlar.
Biz de bakalım o zaman.
Teşekkürler.
Müsait misin?
Müsaitim, gel.
Elbiseyi görünce çok mutlu oldu. Yani sevinçten uçuyor şu anda.
Hep böyle gülse keşke.
Keşke. Umarım hastaneden de iyi haberler gelir bir an önce. Yani daha sonra yeni bir çözüm üretmek için uğraşmayız umarım.
Bence bu aralar haber gelir artık. Geldikten sonra da ne gerekiyorsa onu yaparız.
Ya, olumsuz bir şey olacak diye çok korkuyorum ben.
Niye öyle düşünüyorsun ki?
Ya doktor bu aşılama sisteminden bahsettiğinden beridir bir şey olacak diye korkuyorum.
Ama yani bu yöntem için çok gerekli bir uygulamaymış bu. Yani biz özel değil ki.
Biliyorum da işte ne bileyim.
Anlıyorum. Canını sıkma, olur mu? Ama bak bu süreçte negatif düşünmeyelim, olur mu? Ben inanıyorum. Gerçekten güzel haberlerle gelecek.
Herkes provaya, geç kalmayın sakın.
Sen ne kadar güzel bir prenses olmuşsun öyle.
Gel bakalım. Bir tanem çok yakıştı, çok güzel oldun.
Hadi prova yapacağız.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Hadi bakalım. Ah bir tanem. Yüzün hep böyle gülsün.
Gülecek.
Hala sesleri çıkmadı. Bulamadılar demek ki çocuğu.
Hep sizin yüzünüzden Sümbül Hanım. Şu hale bak. Sokaklarda çocuk arıyorlar. Mutlu musunuz?
He, çok mutluyum. Belli olmuyor mu?
Hala konuşabiliyorsunuz ya. Pes doğrusu. Yazıklar olsun size.
Yeter artık ama Suzi Hanım, yeter. Durun artık bir duracağınız yerde.
Niye? Haksız mıyım?
Mesele haklısın haksızsın meselesi değil. Ne bu derdiniz sizin? El alemin çocuğu size ne? He? Gören de torununuz torbanız zannedecek. Ne bu sinir?
Sinirliyim. Çünkü Can benim torunum.
Buralarda bir yerde olmalı. Ne kadar uzaklaşabilir ki?
Bence de buralarda bir yerde.
Anne neredesin? Gittin mi? Ne olur geri gel. Anne.
Ne demek Can benim torunum ya? Ne demek oluyor bu Suzi Hanım?
Tamam canım, işte Can'ı torunum gibi seviyorum. O manada dedim. Neticede Can'ı bize emanet ettiler. Ben de torunum yerine sevip sarmaladım. O manada torunum yani. Oh. İnşallah Ela'la Furkan bir an önce bulurlar da Can'ı getirirler.
İnşallah, inşallah. Bir an önce bulunsun şu çocuk da bu mesele de artık bitsin.
Çıkacak. Kesinlikle bir yerden çıkacak. Hadi Can.
Çıkacak tabii. Kerata. Zaten biz bulamazsak polisler bulur.
Evet.
Buralarda bir yerde zaten. Gel.
Başlıyorum. Kraliçe anneciğim. Bugün ben çok mutluyum. Güneş ne güzel doğdu. Kuşlar ne güzel uçuyor. Kırlar yemyeşil. Denizler masmavi. Gökyüzündeki bulutlar sanki birer pamuk. Bugün çok güzel bir gün.
Mutlu olmana çok sevindim prensesim. Peki söyle bakalım bana, bugün ne yapmak istersin?
Bu güzel günde seninle beraber ormandaki çiçekleri toplamak istiyorum anne. Ama galiba kötü uyku perisi geldi.
Eyvah! Ne yapacağız şimdi? İyilik perileri, iyilik perileri neredesiniz?
Buyurun kraliçem.
Kraliçem, iyilik perileri emrinizde.
Prensesimi kurtarın ne olur.
Söyleyin bize kraliçem. Prensesimizi nasıl kurtarabiliriz?
Eğer prensesimizin en sevdiği şeyi bilirseniz o zaman onu kurtarabilirsiniz. Yoksa kötü uyku perisi gelip prensesimi benden alır.
Kraliçem, ben prensesimizin neyi sevdiğini çok iyi biliyorum. Bizim krallığımızın o yüksek engin dağlarında yaşayan arıların yaptığı ballardır kraliçem.
Bakayım bir. Uyanmadı. O değilmiş.
Başka ne olabilir, başka ne olabilir? Heh, aklıma bir şey daha geldi kraliçem. Bizim krallığımızın derin denizlerinde yaşayan kırmızı balıklar olabilir mi?
Yok. Yine uyanmadı. Başka başka?
Başka ne olabilir, başka ne olabilir, başka ne olabilir? Buldum. Ben prensesimizin neyi çok sevdiğini çok iyi biliyorum kraliçem. Çünkü prensesimiz o engin krallığımızdaki ormanların derinliklerinde yetişen yedi renkli çiçeği çok sever kraliçem.
Çok doğru söylüyorsun iyilik perisi. Benim kızım o çiçekleri çok sever çünkü kesin uyanır. Zeynep.
Kızım,
Bir tane.
bir tanem.
Kraliçem, lütfen izin verin. Ben prensesimizin en çok neyi isteyeceğini biliyorum. Prensesimiz en çok bir süper kahraman olmayı ister.
Evet, en sevdiğim. İyilik perisi beni kurtardı.
Hastaneden arıyorlar.
Tamam. Bir tanem. Şimdi istersen birazcık ara verelim. Sen de dinlenmiş ol o sırada.
Tamam.
Biz buradayız.
Tamam.
Güzel miydi? Beğendiniz mi?
Harikaydın bir tanem. Bayıldım.
Prensestin, prenses.
E hadi bir selam ver bakalım.
Murat, kötü bir haber var deme. Ne dediler?
Maalesef haberler pek iyi değil.
Nasıl yani? Ne dediler, bir şey söyler misin?
Yumurta rezervlerinin yeterli olmadığını söylediler. O yüzden bunun için de ayrı bir tedavi görmen gerekiyor. Bu da çok uzun süren bir süreç. Üzgünüm.
Ben dinlendim. Hadi provaya devam edelim.
Dinlendin mi sen? Tamam o zaman. Hadi sen git, biz hemen geliyoruz.
Tamam.